Türkiye Eurovision Şarkı Yarışması'na ilk defa bin dokuz yüz yetmiş beş yılında katıldı. Elemeler aylarca sürmüş, televizyonlar günlerce yarışan şarkıları dinletmişti. Nihayetinde Semiha Yankı'nın seslendirdiği Seninle Bir Dakika, Eurovision'da yarışan ilk şarkı olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş altı ve bin dokuz yüz yetmiş yediden sonra Türkiye yarışmaya bin dokuz yüz yetmiş sekizde ikinci defa katıldı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Türkiye son anda yarışmadan çekildi. bin dokuz yüz doksan üç yarışmasında son beşe kalan ülkeler bin dokuz yüz doksan dört finaline katılamadığından Türkiye bin dokuz yüz doksan dörtte Eurovision şarkı yarışmasında yer alamadı. Diğer bütün yıllarda Eurovision'da yarıştı. bin dokuz yüz seksen altıda Clips ve Onlar grubunun Halley parçasıyla dokuzunculuk, bin dokuz yüz doksan yedide Şebnem Paker'in seslendirdiği Dinle şarkısı ile üçüncülük kazanmıştır. T R T, iki bin üç yılında radikal bir karar alarak Sertab Erener'e yarışması için teklif götürdü. Sertab Erener, Demir Demirkan ile ortak besteledikleri Every Way That I Can adlı şarkıyla Riga'daki kırk sekizinci Eurovision şarkı yarışmasında birinci gelmiştir. Böylece Türkiye, iki bin dört Eurovision şarkı yarışmasına ev sahipliği yapmış oldu. iki bin dört yılında Athena, For Real şarkısı ile Türkiye'ye dördüncülüğü getirmiştir. iki bin yedi yılında Kenan Doğulu şarkısı Shake It Up Şekerim ile Helsinki'de yarışmış dördüncü olmuştur.
iki bin sekiz yılında yapılan Eurovision şarkı yarışmasında Mor ve Ötesi grubu yedinci olmuştur. iki bin dokuzda Hadise Düm Tek Tek adlı şarkısıyla dördüncü oldu. iki bin onda Manga, We Could Be The Same adlı şarkısı ile Türkiye'ye ilk defa ikincilik kazandırmıştır. iki bin on birde Yüksek Sadakat yarı finallerde elenmiştir. iki bin on ikide Can Bonomo yedinci olmuştur. Böylece Türkiye, iki bin on iki yılındaki son katılımına dek yirmi birinci yüzyılda yarışmada en başarılı sonuçlar alan ülkelerden biri olmuştur. Bilhassa Türkiye, Erener'in iki bin üç yılındaki zaferinden sonraki on yılda yedi defa ilk onda yer almıştır. Eurovision şarkı yarışmasında Türkiye'yi Nilüfer, Ajda Pekkan, Neco, Manga, M F Ö, Seyyal Taner, Sibel Tüzün, Kenan Doğulu, Kayahan, Mor ve Ötesi, Hadise, Yüksek Sadakat ve Sertab Erener gibi hali hazırda kamuoyu tarafından tanınan ve yarışma öncesinde kurulu kariyerlere sahip sanatçılar temsil ederken, Semiha Yankı, Ayşegül Aldinç, Candan Erçetin, Arzu Ece, Demet Sağıroğlu, İzel, Reyhan Karaca, Şebnem Paker, Tuba Önal ve Can Bonomo gibi genç isimler de yarışma sayesinde Türkiye'de ve görece Avrupa'da ünlenmişlerdir. iki bin on üç yılında T R T, kurallarda yapılan değişiklikler, özellikle iki bin dokuz yılında başlayan jüri oylaması ve politik oylamaları sebep göstererek Malmö'de gerçekleştirilen yarışmadan çekildiğini bildirmiştir. Türkiye, iki bin on üç yılından beri yarışmaya katılmamaktadır. iki bin yirmi bir yılında dönemin T R T Genel Müdürü İbrahim Eren, Türkiye'nin Eurovision'a katılımı konusunda çalışmalara başladıklarını duyurmuştur. Söz konusu açıklamalara ve iki bin yirmi üç yılında yarışmanın kurallarının değiştirilmesine, başka bir deyişle yarı finallerden jüri oylamasının tamamen kaldırılmasına rağmen T R T yarışmaya geri dönmemiştir. Bununla birlikte T R T iki bin on iki yılından beri ülkenin yarışmaya katılmamasıyla ilgili hiçbir resmi açıklamada da bulunmamaktadır. Hep beraber Türkiye'nin Eurovision geçmişinde kısa bir tura çıkalım ve şarkıları tekrar hatırlayalım.
Sevişmek bir merdiven. La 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 la. Günler boyunca ah sevince, bizi sevince güzel günler, günler.
Artık sana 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 muhtacım petrol, aman petrol, canım petrol. Gelmenin bir bedeli var. Dost bildiklerin tükenmez arkadaş. Sevgi insanların.
Peşimden koşanlar, kalbini açanlar, aşkımla coşanlar.
Trio, duetto, korolar, saraydan.
Gidenleri büyük ele, seslenirim yedi düvele. El ele.
Diday diday day.
Şu kalplere. Hay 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 hay. Güle döne döne koy eli el üstüne, bütün dünya duysun diye.
Bu sesler, bu sözler bizim değil. Bunu aşıklar bilir.
Olur mu? Olur mu? Olur mu? Olur mu? Olur mu? Olur mu?
Hapsindeyim. Aman vermez hasretin, ay ay ay.
Bunu hatırla. Yine de yıllar geçecek aslında. Yaşa yeter ki gidene aldırma. Doya doya. Seninle sensiz olmak zor, yokluğun içimde bir kor. Haydi yağmurlarla gel, ister.
Sana aşığım esmer yarim, nasıl yarim, esmer yarim.
Unutup bu dünyayı bir kere. Kapandı son kapım, vuruldum bilmeden. Sakın o sen misin giden? Aşkının sonu var mıdır diye sormadan severim seni. Hadi dinmeden, gece bitmeden, yola düşmeden bulurum seni. Bana
Ağla kalbim daha çok var aydınlığa veren ayrılsın.
Beni sar beni, vursan da gelmem yine bitmez mi? Bilmez mi sevdamı versem yine yanmışım aşkından.
Do you hear the sound of silence? The moment I don't wanna talk and cry.
Keeps calling you back once again. I feel that open, lonely mind.
Uçlarında mutluluk. Neden bu yolculuk? Dur gitme.
This is Ljubljana calling. Here on this paper are the final points which are going to decide tonight's winner, and I know you're anxiously awaiting them, so here I go.
Evet, elinde gösteriyor. Sonucu bu belirleyecek. Ve heyecanla bekliyorsunuz.
Bye.
Ben de hemen söylüyorum. <laughs> Gidiyorum dedi. <laughs> Güzel espriydi.
Okay, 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 just joking, okay, let's go.
Evet. Hakikaten güzel espriydi.
Here are the results of the Slovenian vote.
Gidiyorum, hoşça kalın dedi ve ekranı terk etti. Ama elinde neticede Slovenya'nın resmi sonuçları bulunuyor.
Yes, let's be serious. Let's be serious, okay?
Okay.
Spain, one point.
Let's try at least.
Spain, one point.
İspanya bir,
L'Espagne, un point.
Spain, one point. Ireland, two points.
Ireland, two points.
İrlanda iki,
L'Irlande, deux points.
Belgium, three points.
Belçika üç.
Belgium, three points.
yüz altmış beşte kalıyorlar.
Trois points.
on puan gelirse bize birinciyiz.
Iceland, four points.
Iceland, four points.
İzlanda dört,
L'Islande, quatre points.
Norway, five points.
Norveç beş, Rusya birincilik şansını
Norway, five points.
La Norvège, cinq points.
kaybetti şu anda.
Sweden, six points.
İsveç altı,
Sweden, six points.
La Suède, six points.
Austria, seven points.
Avusturya sekiz.
Austria, seven points.
L'Autriche, sept points.
Bize sekiz gelirse başa baş olacağız.
Eight points go to Croatia.
Hırvatistan'a sekiz verdi.
Eight points go to Croatia.
La Croatie, huit points.
Croatie, huit points.
Ten points to Turkey.
Türkiye birinci! Türkiye birinci değerli seyirciler. Türkiye birinci. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Stockholm'de başlayan maceramız Semiha Yankı'nın aldığı üç puanla sonunculukla tamamlanmıştı. Ondan sonra üç iki defa daha sıfır puanla sonuncu olduk ama bu sene yayın açarken söylemiştim sizlere, Türkiye birinci olursa şaşırmayacağım ama ilk üçe girmezse şaşırırım demiştim. İşte Türkiye burada herkesin söylediği gibi bileğin hakkıyla bu yıl birinci oluyor. Müthiş bir olay yaşıyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Şu anda çok heyecanlıyım. Birazdan bu yayın kapanacak ama Türkiye birinci olduğu için ben sahneye Sertab Erener'in yanına gideceğim ve yayın kapandıktan sonra Sertab Erener'le Türkiye için özel bir röportaj yapacağım. Lütfen ekranlarınız başından ayrılmayın. Salonda müthiş bir tempo var. Herkes ayağa kalktı. İnanın herkes ayağa kalktı. Ellerini havaya kaldırdı. Türkiye'yi tebrik ediyorlar. Hakikaten harika, nefis bir olay. İşte Sertab Erener ve onunla beraber bu güzel sonucu elde eden dört tane kardeşimiz ekrana doğru geliyorlar. Az sonra sahneye çıkacaklar.
Önlerine bir çok güzel bir Letonya sanatçısı tarafından yapılmış bir armağan alacaklar ve yirmi beş yıl sonra, tam yirmi beş yıl bu anı bekledik. Şu anda herkes bana döndü salonda çünkü baş, şeyimin önünde Naklen Yayın Kulübü'nün önünde bir tane Türk bayrağı var. Yanımdaki Yunan televizyonundan arkadaşlarım elleriyle işaret ediyorlar, tebrik ediyorlar. Ben ayağa kalktım, sahneye bakıyorum. Herkes bana doğru bakıyor. Hayatımda böyle bir sahne yaşadığım için gerçekten Allah'ıma şükrediyorum. Bu müthiş bir olay, müthiş bir olay. Bu kadar yıldır Eurovision'da bir yere varmak için uğraştık ve bu akşam Letonya'nın başkenti Riga'da kırk sekizinci Eurovision şarkı yarışmasında yayının başında söylediğim gibi Türkiye birinci olursa şaşırmayacağım ama ilk üçe giremezse çok şaşırırım demiştim. Hayır, Slovenya beni şaşırtmadı. sekiz puandan fazla ihtiyacımız vardı. sekiz puan verseler de eğer Belçika ile başa baş olacaktık ama bize on puan verdiler ve Belçika'nın iki puan üzerine çıkıp hak ettiğimiz birinciliğe bu sene ulaştık. İşte şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Sokaklarda, bütün Riga'da havai fişekler patlatılıyor ve bunlar Türkiye için, Sertab Erener ve arkadaşları için atılıyor. Hepimiz onları yüreklerimize basıyoruz ve candan kutluyoruz. Sertab Erener inanmıştı. İngilizce söylersem lehime olur, aleyhime olmaz demişti. Haklı çıktı ve şu anda yanımda duran bu Yıldırım'ın telefonları Türkiye'den çalmaya başladı. O bana bir şey söylemeye çalışıyor, ben ona bakıyorum. Ama naklen yayında olduğum için telefonda konuşmama imkan yok. Şu anda e, Riga Belediye Başkanı'ndan armağanını alacak. Açık söylüyorum, sahneye yaklaşık yüz metre mesafede bu olayı izliyorum. Önümdeki monitörde evet.
Well, and here to present the award to our winners is Riga City Mayor Gundars Bojars.
Şu anda Renars ve Marie tekrar karşınızda. Gundars Bojars, Riga Belediye Başkanı sahneye geliyor.
Girls, be ready to get the presents.
Elinde biraz evvel sözünü ettiğim gümüşten yapılmış çok şık bir ağaç motifini Sertab Erener'i öperek tebrik etti ve takdim etti.
The composer Sertab Erener and Demir Demirkan and lyricist uh, Demir Demirkan are awarded by Mister U N.
Every way that I can, I'll try to make you love me again. Every way that I can, I'll give you all my love and
Aya Akşamlar, bir şey değil. Good evening and welcome, in the only two words of Turkish that I know, to Istanbul, gateway to the east, or indeed to the west if, if you're coming from the other direction.
kırk dokuzuncu Eurovision Şarkı Yarışması, Türkiye Radyo Televizyon Kurumu ve Avrupa Yayın Birliği tarafından Türkiye'nin en büyük şehri olan İstanbul'da bulunan Abdi İpekçi Spor Salonu'nda iki bin dört yılının Mayıs ayında düzenlenmiştir. Yönetici yapımcılığı Bülent Osman tarafından üstlenilen ve bir yarı final ile büyük finalden oluşan yarışma İsveçli televizyoncu Sven Stojanovic tarafından yönetilmiştir. Tüm gösterilerin sunuculuğu Türk oyuncular Meltem Cumbul ve Korhan Abay tarafından İngilizce, Fransızca ve Türkçe olarak gerçekleştirilmiştir.
There's a fantastic
I wanna bring you up. I wanna bring you up. I wanna bring you up. Do you want to?
Rimile mile, aşk değil bu sanki bir kara sevda.
I am your superstar. You feel me, baby. I'm your shining star. You reach me, baby. I know what you are. Just Shake it up, shake it in. Shake it up, shake it in. You're my only thing. Shake it up.
Ağlatmaya sevginiz nerede? Ödündü.
Can you feel the rhythm in my heart? Beats going. Always have it like this, oh baby. Feels like there's no way back. Can you feel the rhythm?
For all this time I've been loving you, don't even know your name for just one night. And my friend, put the record on, sing it loud and let it out. Life is beautiful, my friend, let it out.
Up until my ship, baby, I'll make you fly. You love me and you know that, baby, don't you lie.
Bu grubun gösterisi muhteşemdi. Ben e, Eurovision'u işte tam böyle bir e, gösteri şöleni olarak düşünüyorum. Bir ülke ilk kez, Finlandiya gibi bir ülke yıllarca Eurovision'da hep sonuncu, hatta çıktıkları zaman bitse de gitsek diyen insanların karşısına tam gösteri sanatlarının en güzel inceliğini ortaya koyarak koydu. Sevgili üniversitede arkadaşlarım sevmedi ama göreceksiniz ki bundan sonra şarkı söylemek pek kolay olmayacak. Özellikle gruplar açısından hiç de kolay olmayacak. Özellikle insanların üstündeki giysilere dikkatinizi çekerim. Ne kadar büyük bir sanatsal emek ve ne kadar çok iyi kotarılmış ve şarkıyla da ne kadar uyumlu olmuş. O insan bir heavy metal anlamında bir şey söylüyor ama sanki gırtlağı da gerçekten tenekeden oluşmuş gibi bir sesle söylüyor. Her şey tam bir proje anlamında olmuş ve gerçekten güzel olmuş. İlk kez bir Eurovision'daki sonucu kesinlikle sürpriz karşılamadım ve çok beğendim.